Galata YÖS Sat Yayınları'nın hazırladığı yeni nesil sorulardan oluşan YÖS kitap setimiz çıkmıştır. Zengin içeriği, farklı soru tarzlarıyla üniversitelerde çıkan soruları da isabet ettirdiğimiz kitaplarımız, konu anlatım seti, soru bankası seti ve deneme setimizi siz YÖS öğrencileri için hazırladık. Konu anlatım kitaplarımız, renkli ve çözümlü örneklerle anlatılan yeni nesil soruları içinde barındıran sıra sizde sorularıyla konuyu en iyi şekilde kavramanızı sağlayacaktır. Soru bankalarımız, son yıllarda değişen YÖS sorularına ayak uydurabileceğiniz problem, sayısal mantık ve şekilli sorularla sizi sınavlarda bir adım öne taşıyacaktır. Deneme kitaplarımızda ise her bir deneme size kendinizi farklı bir üniversitenin sınavında hissettirecek ve bambaşka bir deneyim kazandıracaktır. Girdiğiniz üniversite sınavlarında ben bu soruyu çözmüştüm diyebileceğiniz benzer soruların yanında yeni nesil sorularla tüm eksiklerinizi tamamlayarak kendinizi sınava hazır hissedeceğiniz bir seridir. YÖS'te uzman Türk ve uluslararası eğitimcilerin hazırlamış olduğu YÖS kitaplarımız size hayallerinizin kapılarını açacak. Kalemleriniz kitaplarımızla hareketlensin.